Eskişehir'de olduğumuzu söylediğim ilk anda da demiştim. Ben Eskişehir'e geldiğimde çi börek yemeden gitmem diye. Ee, şimdi Eski Odun Pazarı'ndayız. Ee, tarihi yerleri geziyoruz biliyorsunuz. Ve bir çi börek ustası buldum kendime. Hakan Usta, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Öncelikle katılımınız bizim için çok önemli.
Teşekkür ederiz.
Eskişehir'in sembolü gibidir çi böreği.
Evet.
Bir de yanlış bilinir. Hakan Ustacığım senden istiyorum. Çiğ börek değil bu. Çi börek.
Çi börek, evet.
Ne demek çi börek?
Çi börek Kırım Tatarcasında, Kıpçak lehçesinde çiğ, nefis, lezzetli, en iyi manasına gelir. Ondan da ismi çi börektir. Ama telaffuz ederken çoğumuz biz de dahil olmak üzere çiğ börek deyince yumuşak G girmiş oluyor işin içine. Tabii doğru değil ama maalesef günlük kullanımda çiğ börek diye de geçiyor.
Evet ama Eskişehir'de herkes buna dikkat etmiş. Bütün dükkanlarda çi börek diye yazıyor.
Doğrusu çi börek, evet.
Yani çünkü burada Kırım Tatarı da çok yaşıyormuş galiba.
Tabii tabii.
Dolayısıyla bu bölgenin sembolü haline gelmiş. Geldi mi yemeden gitmeyeceksiniz. Ve çi börek en güzel kıymalı olur zaten.
Orijinali kıymalıdır tabii.
Değil mi? Ne var kıymanın içinde?
Kıyma, soğan, karabiber.
Karabiber. Birazcık da su koyuluyor mu?
Su koymazsak olmaz ki, e, o, e, su koymazsak olmaz çünkü hafif sulandırdığımız zaman kıymayı hamurun e, yağa girdiği zaman ki o kızgın yağın aleviyle o kıymanın buharı, suyu hamurun tamamına ayrı bir lezzet verir.
Sulandırılıyor mu?
O yüzden sulandırırız.
Hmm, suyu birleşiyor yani.
Biz Tatarcasında sorpa deriz ona.
Sorpa.
Evet, sorpalı olsun benim çiğ böreğim der biz Tatarlar. Yani hafif sulu olsun demek yani.
Geldi mi buraya sorpa olsun benim çi böreğim değil, sorpalı olsun değil, daha lezzetli geliyormuş.
Sorpalı olsun. Heh.
Bak bitiyor.
Evet.
Bu önemli. O zaman ustam hemen yapmaya başlayalım. O arada sohbetimize devam edelim.
Tamam, hemen. Tabii.
Hamurumuzda un, su ve tuz değil mi?
Un, su ve tuz mümkün olduğunca sert yapmaya çalışıyoruz hamurumuzu.
Ben şöyle geçeyim şimdilik son.
Sert olduğu zaman daha lezzetli oluyor.
Aynen öyle.
Hamur yağ çekmemiş oluyor o zaman.
Doğru söylüyorsunuz. O zaman zaten hamur yağ çekmemiş oluyor. Bir de e, içindeki de zaten sıvısı bu hamur biraz ne kadar sert olursa o kadar yumuşatıyor. Dolayısıyla yağın içinde de dağılmamış oluyor.
Evet, aynen o şekilde.
Siz Tatarsınız değil mi? Ne kadar olmuş buraya göçeli?
Evet, biz de Tatarız. Ee, anne ve baba tarafından iki, iki kuşağında ta, e, temsilcisiyim.
Aa,
Ee, hem anne tarafından hem baba tarafından Tatarım.
Tatarların gözleri çekik olur. Hakan Usta'nın da gözler zaten.
Evet, evet benim de çekiktir.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ne kadardır bu işi yapıyorsunuz? Böyle baba mesleği falan mı yoksa sonradan mı?
Yok, ben sonradan başladım ama çi börek bizim bir e, Kırım Tatarlarında bir aile geleneği olduğu için yüzyıllardır yani bizim ailelerimizde yapılan bir yemek yapar.
Sizde kadın erkek yapar mı bunu?
Kadın yaparken erkek yardım eder yani.
Yani hani... Ya işte bak bu önemli bir şey. Bu, bu çok kıymetli bir şey yani.
Tabii tabii. Bizim Kırım Tatarların da kadının yeri zaten ayrıdır. Biz çok önem veririz hanımlarımıza.
Helal olsun be. Bunu duyduğuma acayip mutlu oldum.
Bu arada gördünüz mü? Üç yufkayı üst üste açtı ve...
Tabii aslında daha fazla yufkayla açılır ama yani mesela beş on açan arkadaşlarımız var. Benim oklavam olmadığı için ben merdaneyle açtım. O yüzden böyle oldu.
Ha, ay maşallah ya. E tabii bu kadar sirkülasyona, bu kadar sirkülasyon olunca
Şöyle biraz daha büyüteyim. Biz tabii iş yerimizde, iş yerimizde elde açmıyoruz. Yani aynı standardı yakalayabilmek için makine artık kullanıyoruz.
artık makineler var, doğru.
Tabii makineler,
Güzel de oluyor ama rahatlattı da yani insanları bu anlamda.
makine şunu sağlıyor. Her çi böreğin aynı standartta, aynı kalitede müşteriye ulaşmasına vesile oluyor.
Çok önemli o.
Tabii.
Bu boyut yetiyor mu peki?
Yeterli.
Hakan Ustacığım.
Yeterli. Şimdi hamurumuz bu.
Ben şöyle yerimizi değiştiriyorum yine.
Tamam. Şöyle geleyim ben. Yaklaşık bu şekilde. Tabii isteğe göre daha büyük, daha küçük olur. Biz evlerimizde, evlerimizde daha küçük yaparız aslında.
Tabii tabii Eva. Ha, makbulü küçük olanı mıdır?
Bizim evimizde yani şimdi herkesin ailesinde farklı. Kimi aileler daha büyük sever, kimi aileler küçük sever. Ama biz ailelerimizde, evimizde daha küçük yapmayı tercih ediyoruz.
İkiye katlanıyor ve hop diye böyle kesiliyor yanları.
Evet, böyle kesiyoruz. Evet, bizimki de böyle ev usulü oldu, böyle küçük küçük.
Olsun olsun, daha güzel. Daha güzel ev usulü, çünkü ev hanımları. Peki e, ustacığım şöyle söyleyeyim. Hanımlar mesela dört kişilik bir aileye yapmak isterlerse, bir malzeme de vermek gerekirse e, ne kadar kıyma, ne kadar soğan, hani aşağı yukarı bir ölçü verebilir miyiz?
Yani şimdi e, soğan ya da kıyma e, karışımını şöyle söyleyeyim. Herkesin damak zevkine göre kıymayı az ya da çok e, arttırabilir, kullanabilir. Ama dört kişilik bir aile yaklaşık e, yirmi ile otuz arasında adette çi börek yaptığımızı düşünürsek iki yüz elli üç yüz gram kıyma bunun için yeterli olabilir belki.
Hı hı. iki yüz elli üç yüz gram kıyma, soğan.
Soğan, karabiber tabii.
İki tane soğan yeter mi? Soğanı bol mu olması lazım? İki orta boy soğan.
Şimdi herkesin damak zevkine göre yani yeterli gelebilir tabii.
Yeterli gelir. İçine bir de ne koyuyorduk?
Karabiber.
Karabiber. Başka da bir şey yok. Birazcık da su.
Şimdi kızartalım.
Hadi şimdi kızartmaya vakit geldi.
Şimdi şöyle başta yağımızın sıcaklığına bir bakalım.
Ee,
Şöyle ufak bir parça atıyoruz ki.
ha, kızgın yağ olması lazım değil mi?
Tabii tabii kızgın yağ olsun.
Bu arada bir şey soracağım. Ee, normalde hani çi börek, evet, asıl e, içi budur. Başka neli yap, yapmaya yapılmaya başlandı?
Yani bizim Tatarlarda olmaz aslında ama şimdi maalesef e, kimisi kıyma sevmiyor, et sevmeyenler için işte peynirli yapılan yapılabilir.
Biraz değiştirdiler değil mi? Hı hı.
Ondan sonra patatesli olabilir ama yani kıyma kadar lezzetli olmuyor açıkçası.
Olmuyor, doğru.
Kıymalı kadar güzel olmuyor.
Bunun asıl aslı budur yani.
Orijinali tabii aslı kıymalı, evet.
Kıymalısını yiyeceksiniz efendim.
Tabii tabii.
Bozmayalım.
Bu arada sizin e, dükkanın girişinde falan çok güzel sözler vardı.
Kırım e, Tatarcası ile yazılmış çi börek şiirimiz var.
Hı hı. Öyle mi?
Rahmetli İsmail Ottar amcanın yazdığı bir şiir. Yani daha doğrusu bir destan gibidir yani belki sayfalarca böyle.
Hı hı.
Ama onun içinden böyle aldığımız çok böyle sevdiğimiz kısa kısa mani gibi okuyabileceğimiz e, mesela çi böreği şimdi pişirdik ya.
Mesela bir tane. Ha.
Biz deriz ki cıllı cıllı aşağı ver, çatal bıçak kullanma, birini calma, birini cut, birini kolda hazır tut.
Ha.
Tabii ne demek istedim şimdi. <laughs> Şimdi evet, cıllı cıllı aşağı ver demek sıcak sıcak yiyiver demek.
Böyle kalırsın işte. Cıllı cıllı aşağı.
Çatal, çatal bıçak kullanma, zaten o anlaşılıyor, evet.
Ha. O zaten evet.
Birini calma, birini cut, birini kolda hazır tut. Yani birini yala, birini yut, diğerini kolda hazır tut. Yani kimseye kaptırma çiğ böreğini diyor hemen, evet.
Hiç, hiç durma. <laughs> Çok güzel ya.
Yemeye devam et diyor, evet.
Gelenlere de bunu böyle söylüyorsunuz yani.
Tabii tabii.
Ve biz konuşurken ustamın eli o kadar hızlı ki çi börekler hazır. Ee, Hakan Ustacığım e, çok teşekkür ediyoruz. Bize vakit ayırdınız.
Afiyet olsun.
Yoğun bir çalışma saatindeydiniz. Ee, bizim için çok kıymetliydi. Çok teşekkür ederiz. Elinize kolunuza sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Sağ olun. Ayağınıza sağlık sizde. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.